Kazanım 28 birinci soru yine bir karşılaştırma sorusu. Haydi bakalım canlar. Öncelikle şunu söyleyelim. Hep de söylüyorduk zaten. Karşılaştırma yapacaksak eğer sinüs ve tanjantı tercih etmeye çalışın. Hani onlarda doğru orantı vardı ya. Açı büyüdükçe değer de büyüyor. Onun için mesela kosinüs ya da kotanjant gördüğünüzde bunları sinüse veya tanjanta çevirin, sizin için daha rahat olsun. Görmek konusunda işiniz inanılmaz basitleşir. Şimdi ben bu kosinüsü geliyorum sin 80'e dönüştürüyorum tümler özelliği sayesinde. Hani 90'a tamamladıklarında birbirlerine eşit oluyorlardı. Bu gitmiş oldu. Şimdi biz bu 3 değeri karşılaştırmış olacağız. Hemen şöyle birim çemberimizi çiziyorum. Şöyle birim çemberimizi çizdik. Tanjant eksenine ihtiyacımız var. Tanjant eksenimizi de şöyle gösterdik. Tamam. Canlar şurası sin ekseniydi. Şuna tanjant ekseni dedik. Buna da kosinüs ekseni dedik. Şimdi bir 10 derecelik bir de 80 derecelik açılarımız var. Bunları ne yapalım? Hemen gelelim gösterelim. Öncelikle 10 derecelik açının şu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. 80 derecelik açının da şunu gösterdiğini söyleyebiliriz. Şimdi bu 80'i temsil ediyor. Bu da 10 dereceyi temsil ediyor. Biz birim çember üzerindeyken sinüs ve kosinüsün görüntülerini alıyorduk. Sinüs eksenine iz düşümünü aldım. Burası sin 80 oldu. 10 derecenin noktasının da sinüs eksenine göre iz düşümünü aldım. Burası da sinüs 10 derece olmuş oldu. Bir de neyi istiyoruz? Tanjant 10'u istiyoruz. Bakın şu olayı devam ettirip tanjant eksenine çarptırmamız gerekiyordu ki tanjantta görüntü alalım diyorduk. İşte burası da bakın tanjant 10 derece gelmiş oldu. Şimdi hemen hızlıca bakın renklerini bir belirtelim. Öncelikle hani renkle çalışarak daha rahat görürüz. Hatta renkle de çalışmayalım. Şöyle de güzel görürsün diye düşünüyorum ben. Şimdi bakın şurası <clears throat> sin 80'in uzunluğu. Bakın şurası sin 10'un uzunluğu. Bakın tam olarak şurası da tanjant 10'un uzunluğu olduğunu görebiliyorsunuz. En yükseğin, en uzun uzunluğun bakın sin 80 yani B'nin olduğunu, daha sonra bir sonraki uzunluk, uzun olan uzunluk tanjant 10 bakın yani C, en küçük olan uzunlukta sinüs 10 derece yani A sayısıdır diyeceğiz. O zaman cevabımız ne gelmiş oluyor? BCA gelmiş oldu dedik. <clears throat> Devam ettik. Burada da yine karşılaştırma sorumuz var. Bakın açılar birinci bölgede, ya birinci bölgede 4 farklı model var. Bunları gelin iki modele indirelim. Hep diyoruz ya, kosinüs gördüğünüzde sinüs yapın, kotanjant gördüğünüzde tanjant yapın. Doğru orantı olduklarından dolayı görmeniz daha basit olur diye. Ben şimdi şuradaki ifadeyi geliyorum, sinüs 20 yapıyorum. Bu gitti. Daha sonra buradaki kotanjant ifadesinde geliyorum. Tanjant 20 yapıyorum. Bunu da eliyorum. Peki şimdi bakın sin ve tanjant var elimizde. Hemen bunların karşılaştırmalarını şöyle gelin birlikte yapalım. Birim çemberimiz bize bu yönden kolaylık sağlıyordu. Daha rahat görmemizi sağlıyordu. Bir de tanjant ekseni. Evet, şurası sinüs ekseni, burası kosinüs ekseni ve bu da tanjant ekseni. Şimdi 20 ve 70 derece olmak üzere iki tane açımız var. Hemen o açılarımızı gösteriyorum. Bakın 20 derece burada olsun. 70 derecede burada olmuş olsun. Hatta şöyle birazcık daha güzel çizelim. Şimdi 20 tam olarak burada olsun. 70 de tam olarak burada olmuş olsun. Şimdi 70 90'a daha yakın, 20'de 0 dereceye daha yakın ya. Bu yakınlıkları çizerken de önemli çünkü orada bazen kıl payı uzunluk farkı olan yerleri daha rahat görün diye. Şimdi öncelikle ben 70 derecenin sinüsteki görüntüsünü alıyorum. Sin 70, 20 derecenin de sinüsteki görüntüsünü alıyorum. Sin 20. Peki daha sonra şunu ben birazcık uzatayım. Çünkü onun görüntüsü biraz yukarıda olacak gibi. Şimdi bakın, tanjant 70'e ulaşacağım. Tanjant 70'e ulaşmak için de 70'i bakın devam ettiriyorsunuz. Biraz yerimiz kalmadı ama sanki şöyle geldiğini düşünün, tamam mı? Ya bunu doğrusal düşünün. Normalde bu doğrusal birazcık daha yukarıda olması lazım da şu an yer yetmedi. Onun için bunu böyle doğrusal olarak düşünün. Yani tanjant eksenine çarptık. Buranın tanjant 70 olduğunu görebiliyorsun. Tam olarak şurayı da tanjant eksenine çarptıracak olursanız bakın dikkat edin. Ufak bir fark var. Onu da çarptırdığınızda tam olarak şurada tanjant 20'nin oluştuğunu görebiliyorsunuz. Peki şimdi gelin çok basit bir şekilde karşılaştıralım. Zaten açık ara farkla yani bayağı bir uzunluğun olduğunu görüyorsunuz tanjant 70'te. O zaman Z'nin en büyük olduğunu, bir sonraki büyük uzunluğun bakın sin 70 olduğunu, yani Y olduğunu, bir sonraki uzunluğun bak tan 20 gördün mü? Sin 20 birazcık daha küçük, tan 20 ama ondan birazcık daha büyük bak gördüğün gibi. Hatta yani şunu şöyle tan 20'yi şuraya Tam karşıya taşıyacak olursan hani karşılıklı uzunluklar mantığından şuradaki uzunluk ile buradaki uzunluk birbirine sonuçta eşit olacaktır karşılıklı kenar. Bak tan 20 tam buraya denk gelecektir. Sin 20'nin üstünde kalmıştır. O zaman tan 20 yani t de büyük olacaktır x'ten. O zaman bizim cevabımız ZY TX olacaktır. Canlar yani Adana şıkkı olacaktır. Dediğim gibi hani 4 farklı model varsa hemen 2 modele indirdik. Sonra birim çemberde gösterdik. Gayet de net bir şekilde kimin kimden büyük olduğunu görebildik. Ve diğer sorumuza devam edelim. Evet, 2019 AYT sınavında gelmiş bir trigonometri sorusu ve şunu da hiçbir zaman unutmayın canlar. Bu karşılaştırma, küçüklük büyüklük karşılaştırma soruları her sene neredeyse bir tane gelmekte. Onun için hani bir sorunuz banko cepte olacak sizin için. Tamam. Şimdi geldik. A açısının hangi aralıkta olduğu bize verilmiş. Bakın şuna 180 yazın hemen. Radyanları bir çevirelim. A elemanıymış. 180'i 12'ye böldüğümüzde 15, diğeri de 30. Yani 15 ile 30 derece arasında bir açıymış. Sen burada seç bir tane hayali değer. Mesela burada 20 derece seçemez misin? Seçebilirsin. A yerine geldim 20, A yerine geldim 20, A yerine geldim 20. Peki x buradan ne oluyor bakın? Sinüs 60. 3 ile çarptık ya. Diğeri kosinüs 60. Diğeri de tanjant 60 derece olduğunu görebiliyorsunuz. Hani vermeseniz de olur. Değişkenlerle de çalışabilirsiniz. Değer vererek de çalışabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmeyecektir. Tamam. Şimdi biz <clears throat> şunu söylemiştik hatırlayın. Ya kosinüste çok çalışmayı tercih etmeyin. Hemen bu kosinüsü çevirelim. Tümler sayesinde sin 30 diyelim. Şu iptal olsun. Bakın karşılaştıracağımız fonksiyonlarımız tam olarak sarıyla gösterdiklerim. Peki önce şöyle bir karşılaştırın. Önce kendi modellerini, aynı modelleri karşılaştırın. Bir kere ne olduğunu görüyorsun. Y'nin 30'un yani 60'tan küçük olduğunu. Y'nin x'ten küçük olduğunu görüyorsun. Bu bir. İkincisi şu. Sinüsle tanjant aynı açılara sahipse hemen bunları da karşılaştırmayı çok iyi biliyoruz. Aynı açılar birinci bölgede, tanjant her zaman sinüsü geçiyordu. Yani z de x'ten büyük olacaktır. İşte çok basit bir soru olduğunu görüyoruz ve çok basit bir şekilde de cevabı çıkardık canlar. Y, X, Z'yi arıyoruz. Y, X, Z cevabımız Ceyhan şıkkı gelmiş oldu.